Dostlarım, ne haber? Bugün size beslenme düzenimi, yeni beslenme düzenimi anlatacağım. Çünkü bundan birkaç hafta önce Instagram'da bir ay boyunca hiçbir şekilde ekmek yemeyeceğim ve onun yanında bir sürü şeyi daha keseceğim hayatımdan. Gluteni ve bir sürü şeyi kesip bir ay kendimi deneyeceğim. Çünkü bazı sorunlar yaşıyorum. Bunların ortadan kalkmasını istiyorum dedim. Size bu videoyu çekeyim mi dedim. Bu süreci çekeyim mi dedim. Herkes deli gibi evet lütfen çek dedi. Demek ki bir sürü insan böyle konularda sorun yaşıyor. Öncelikle bu nereden çıktı? Ben e, geçen sene egzamamın çok arttığı bir dönemde, ama egzama için yapmadım bu diyeti bu arada. Geçen sene altı ay kadar GAPS diyeti yaptım. GAPS diyetini araştırabilirsiniz. GAPS diyetinde şekeri, zaten şekeri üç yıldır yemediğim için sorun olmadı. Şekeri, gluteni, e, işte paketli gıdaları, her şeyi çıkarıyorsunuz hayatınızdan. Aslında iki yıl yapılması gereken bir diyetti ama ben altı ay yapmıştım. Öncelikle bağırsaklarımla ilgili bir sorun yaşadığım için, sonra midem için, yani midemde Helicobacter pylori ile birlikte bir çok ciddi üçüncü seviye bir gastrit oluşmuştu ve yanıyordum, yani kelimenin tam anlamıyla yanıyordum. Ve en son olarak da diğer bağışıklık sistemi sorunlarımı iyileştirsin diye GAPS'e başlamıştım. Ama başlamamın üçüncü ayında bir de baktım ki egzamam yok. Egzamam o günden beri yok. Yani GAPS'i devam ettirmesem bile egzamam ortadan tamamen kalkmıştı. O yüzden egzama gibi cilt sorunları yaşıyorsanız GAPS diyetini mutlaka bir araştırın derim. Ondan sonra ben beslenmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladım. Çünkü yıllardır bu konuda çok fazla araştırma yapıyorum. Bağışıklık sisteminin bağırsaklardan geldiğini çok iyi biliyorum. Yıllar önceki beslenme düzenimin bozukluğundan ve stres, çok yüksek dozda stres yememden dolayı bundan yıllar öncesinde belli başlı rahatsızlıklar baş gösteriyor tabii ki. İşte mide falan zaten hep stresle alakalı. Ondan sonra dedim ki bir kür daha yapayım. Yani madem GAPS diyeti bu kadar iyi geldi, tabii ki yüzde yüz bütün sorunlarımı çözmedi ama belki de iki yıl yapsam hepsini çözecekti. Bir sürü şeyi çözdü yani. Zaten altı ayda bu kadar bir gelişme bile kat, kat edeceğimi bilmiyordum. Ondan sonra bu kitabı buldum. Çünkü daha fazla okumaya merak sarmıştım sağlıkla ilgili, beslenmeyle ilgili. Hatta bir ara beslenme oku- tekrardan okumayı falan düşünüyordum. O kadar yani, sırf insanlara yardımcı olabilmek için. Çünkü hani bazı sorunların geçmeyeceğini düşünüyoruz ya, doktorlar bu geçmez falan diyor ya, ama geçiyor yani, gerçekten bir şeyleri değiştirerek geçiyor. Bunu birebir deneyimleyince hatta beslenme okuyayım falan dedim. Sonra Tunceli'ye geldik, o yüzden vazgeçtim. Burada yapamazdım çünkü ilçeye çıktığı için. Ama mantıklı yani, okuyabileceğim bir yere gitseydi beslenme okuyup sırf insanlara yardım olsun diye bunu yapacaktım. Belki ileride. Bağışıklığınızı güçlendirin diye bir kitap okudum ben. Bu kitapta diyor ki kadın çok iddialı konuşuyor. Bana bir ay verin diyor. Bu bir ay boyunca gluteni, süt ürünlerini, işte ne bileyim tahılları, tohumları, hatta baklagilleri çıkarın hayatınızdan ve belli başlı tak, takviyeler, gıda takviyeleri veriyor işte. Glutamin, glutatyon, omega üç falan, yani böyle klasik e, gıda takviyeleri veriyor. Bunları tabii ki alın demiyorum bu arada. Yani ben bir beslenme uzmanı değilim. Sadece kendi okuduğumu ve kendi deneyimimi anlatıyorum. Aman ha, yani kendiniz okuyun, kendiniz araştırın, kendiniz doktora gidin, öyle karar verin. Şimdi GAPS diyetinde sadece gluteni ve katkı maddesi olan şeyleri ve şekeri kesiyorsun. Ama bunda şeker yok, gluten yok, süt ve süt ürünleri yok, bakliyatlar yok, yumurta yok.
İşte bu gibi şeyler yani. Sadece et, balık, tavuk, kemik suyu. GAPS diyetinde de sabah akşam kemik suyu içiriyordu. O çok iyileştiriyordu bağırsağı. Et, balık, tavuk, kemik suyu ee, ve şey yiyebiliyorsun işte sebze, meyve. Onların tamamını, sadece patates falan hariç onların tamamını yiyebiliyorsun. Ee, bağışıklık sistemim cozutmaya başladığında önce glutene sonra süt ürünlerine alerjim çıkmaya başladı. Yani hassasiyetim oluşmaya başladı. Peki diyetin birinci haftasındayım. Birinci haftada neler olduğunu size anlatacağım. Kaç kilo verdiğimi anlatacağım. Diyete elli altı kilo ile başladım. Niye elli altı ile başladım? Ben normalde elli dördün falan üstüne kolay kolay çıkmam ama hatta yani geçen sene karantinadan sonra elli beşi falan gördüm. Ondan sonra tekrar elli dört, elli üç. Hiç e, yıllarca hep elliydim falan ama bunu umursamıyorum bu arada, kilo çok şu an umurumda olan bir şey değil. Ama neden kilo aldığımı size anlatayım. Normalde ben işte çok beş yıldır falan aralıklı besleniyorum. İşte belli on altı saat falan aç kalıyorum. Çok uzun zamandır bunu yapıyorum. O zaman hiç kilo almıyorsun. Gerçekten ne yersem yiyeyim almıyordum. Ama sonrasında mide rahatsızlıklarım olunca gastriti olanlar bilirler, kendini aç bırakamıyorsun. O yüzden elli altı ile başlamıştım. Diyetin birinci haftası geçti. elli dört nokta sekizdim sabah. Yani tabii ki bütün zararlıları <laughs> kestiğiniz zaman isteseniz de kilo alamıyorsunuz. Bu arada ben bayağı yemek yiyen bir insanım. Yani her zaman çok fazla yemek yerdim ben. İlk çocukluk dönemi hariç ergenliğimden beri inanılmaz fazla yemek yerim. Yemek yemeyi çok severim. Yani yemek yemek benim için şey gibi bir şey, böyle keyif alıyorum yemek yemekten. O yüzden bir şeyleri kısmak bana eziyet gibi gelse de daha önceki şekeri bıraktığım videosunda da söylemiştim. Yani hiçbir şeyin tadı sağlıklı olmak kadar lezzetli değildir. O yüzden bu benim hayattaki beslenmeyle ilgili mottom açıkçası. Böyle şeyler yaşadığımda hep bunu söylüyorum. Yani Ece, tamam yiyebilirsin şu an, yani belki de şu an ekmek arası güzel bir sandviç hayal ediyorsun. Şekeri bu arada arzulamıyorum ama böyle sandviç, börek falan gibi şeyleri arzulayabiliyor insan bazen. O zaman da şey diyorum, yani hiçbir şeyin tadı gerçekten sağlıklı olmak kadar lezzetli olamaz ki zaten ben bunu bir ay yapacağım. Bir ayın sonunda baklagiller, yumurta, işte sevdiğim şeyler hayatıma geri girecek. İnflamatuar bütün gıdaları kesiyor. Sadece vücudumuza hiçbir şekilde bağırsağımıza zarar vermeyecek şeyleri tüketebiliyoruz. Bir haftanın sonunda bir nokta iki kilo verip kendimi de epey bir iyi hissediyorum. Sabah çok rahat uyanıyorum. Akşam yıllardır olmadığı kadar rahat uykuya dalıyorum ve midemin ağrısı büyük bir ölçüde dindi. Nereden baksanız bir haftada kat edebileceğimden, normal şartlarda kat edebileceğimden çok büyük yol kat ettim. Ve bunların hiçbirini aç kalmadan yaptım. Yani ne yiyorsam yiyeyim, tabağım hep dop dolu ve hep ım, çok severek yedim. Bu büyük bir şanstı. Oturup böyle yarım kavun yediğimi biliyorum bu diyet boyunca. Çünkü hani başka şeyler yemeyince insan yeme ihtiyacı hissediyor. Normalde ben yoğurtla falan baskılarım açlığım ama yoğurtla yiyemiyorsam ne yapacağım yani? O yüzden meyve, sebze mümkün olduğu kadar ve balığı çok yedim. Çok fazla balık yedim bu süreçte. Ve sonuç bu. Çok mutluyum. Yani şu an için kendimi çok daha iyi hissediyorum geçtiğimiz haftalara göre ve bunu size anlatmamın sebebi bir çıkış yolu daha var. Hem kilo vermek isteyenler için, hem bağışıklık sistemini sakinleştirmek isteyenler için, yani bağışıklık sistemini onarmak isteyenler için.
Hem mide sorunları yaşayan, bağırsak sorunları yaşayanlar için bir yol daha var demek için size bu videoyu çekiyorum. Yaşadıklarımı paylaşmak gerçekten bu anlamda, bu noktada benim için çok anlamlı. Bu kitabı da gerçekten tavsiye ediyorum. Bağışıklığınızı Güçlendirin kitabını. Bunu okuyup kendi değerlendirmenizi yapıp gerekirse bir doktora görünüp doktorla yardımlaşıp bunu yapabilirsiniz. Ama GAPS diyeti bundan çok daha kolay. Bundan önce belki ona başlayabilirsiniz. Çünkü o diyet efsaneydi. Yani gerçekten o diyette doyduğum kadar hiçbir şeyde doymuyordum ve asla kilo aldırmıyordu. Ona da bir bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi yine de nasıl bir rahatsızlığınız var ya da ne durumdasınız bilmediğim için bunları sadece benim deneyimlerim olarak kabul edip kendi araştırmanızı yapmanızı öneriyorum. Bu çok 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 önemli. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videonun sonunda size muzlu çok güzel bir kek tarifi verdim. Onu yapabilirsiniz ve gerçekten çok memnun kalacağınıza eminim. Instagram'dan paylaştım ama buradan paylaşmadım. O yüzden ona bir bakın. Arada sırada bu video bir ay bittiğinde tekrardan isterseniz bir güncelleme çekerim ve birkaç tarif daha verebilirim bu konuyla ilgili size. Şekersiz, glutensiz neler yapıyorum, neler yiyorum diye. Hatta tek bir videoda üç dört tane tarif birden verebilirim eğer isterseniz, yani işinize yarayacaksa çekerim. Zor bir şey değil. Böyle konularda birazcık olsun faydam oluyorsa ne mutlu bana, ne mutlu bana. Hatta Instagram'dan bana gün gün yazabilirsiniz. Bazı takipçilerim mesela şekeri bıraktıklarından itibaren her gün bana yazıyorlar D M'den. Onlarla konuşuyoruz. Bu onları motive ediyor muhtemelen. Ee, siz de eğer böyle bir diyete başlayacaksanız, yani buna başlayın demiyorum bu arada, bu ciddi bir diyet ve bunu araştırın da, GAPS'e falan başlayacaksanız ya da gluteni ki hayatınızdan çıkaracaksanız, ekmeği kesecekseniz e, bana böyle gün gün yazabilirsiniz. Çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Ellerim de siyah siyah boya bu arada. Tüh. <laughs>
Şunu yapma.